Merhabalar arkadaşlar. Hayırlı günler, iyi hafta sonları hepinize. Ben böyle evimin önündeki, bakın ahududularım var. Her yıl, her yaz geldiğim zaman bunlar böyle olur ve ben onları toplarım. Reçel yapıyorum bazen, kompostu, sonra poşetleyip dolaba koyuyorum. Kompostu yapmak için harika oluyor. İsterseniz aa, reçel, ne isterseniz oluyor yani. Artık güllerim solmaya başladı. Zamanı geçiyor çünkü bunların. Bakın ahududularımın güzelliğine. Her sene bunlar bir daha e, kışın soluyor ama yazın tekrar canlanıyor. Ben Zonguldak'a geldiğim zaman bunları severek yiyorum, topluyorum. Aynı bunlar şeye, hani dikenlerin e, börtlen diyorlar. Onlara benziyor ama değil tabii ki bunlar. Bakın olmuşu da var. Olmaya başlamış. Şöyle göstereyim. Şöyle şöyle. Şöyle bakın. Olmaya başlamış. Ne kadar güzeller. Meyveler. Meyveler. Harika. Bakın. Çok seviyorum bunları. Çok. İnsanın evinin etrafında bu tarz şeylerin olması çok güzel bir şey. Böyle bir imkanınız yok İstanbul'da. Orada apartmanda yaşıyoruz. Buralara geldiğim zaman e, bunlarla çok uğraşmayı çok seviyorum. Bir böyle domatesler diktim. Bakın domateslerim var. Büyümeye başlayacaklar artık. Ben şimdi pazartesi kısmetse İstanbul'a dönüyorum kurban için. Kurbandan sonra tekrar bir on on beş gün sonra döneceğiz kısmetse. Biraz da fındıklarımız var. Ee, gelip fındık falan da toplayacağız. Böyle salatalıklar falan diktim geldiğim zaman. Ben buraya geleli hemen hemen de bir ay oldu. Bak bir ayda çiçek de açmaya başladılar. Bir ara çok yağmurumuz çok fazla yağdı. Hatta afet oldu. E, burası Zonguldak. Naneler, taze nanelerim var. Bakın bunları sizlerle paylaşmak istedim. Bugün yemek değil de böyle şeyler paylaşayım istedim. E, pazartesi döneceğim. Bunlar için üzülüyorum biraz. Böyle fasulyeler diktim. Artık çubuğa çıkacak bunlar. Öyle göstereyim sizlere.
Fasulyeler. Aslında normal şartlarda bir ay oldu. Ben geldikten sonra bir iki gün sonra diktim bunları, yaptım. Bunların bayağı büyümesi gerekiyordu ama bir hafta boyunca böyle çok yağmur yağdı. Afet bölgesi bile burası ilan edildi Zonguldak. Zonguldak merkez, benim olduğum yer köy değil ama evimiz müstakil olduğu için evimizin etrafında, evimin etrafında bunları yapıyorum. Yani zevk alarak yapıyorum. Toprakla uğraşmak insanın ruhunu dinlendiriyor. Her şeyini dinlendiriyor açıkçası. Böyle fındıklarımı da göstermek istiyorum. Bunlar Ağustos ayında toplanacak. Böyle yiyebileceğimiz kadar, çok fazla değil ama yani öyle çok işte bir dönüm iki dönüm falan değil. İnsan bazılarının çok var ama bizim o kadar fazla değil. Zaten fazla da olursa kim toplayacak? Şöyle göstereyim. Fındığımın güzelliğine bak. Fındıklarımızda olacak bunlar, fındık ağaçları. Biliyorsunuzdur zaten mutlaka. Böyle olduğu zaman içi kıpkırmızı olacak. Ondan sonra toplanacak, soyulacak. Bakın arkadaşlar. Bunları sizlerle paylaşmak istedim. Bunlar da ortancalarım. Ortanca çiçekleri. Şunların güzelliğine bakar mısınız? O kadar güzel açıyorlar ki. Bunlara bayılıyorum. Bunlar e, pek koku falan olduğunu zannetmiyorum. Kokmuyor ama evin etrafında harika gözüküyor. Böyle top top açıyorlar. Çok seviyorum. Bunları da çok seviyorum. Arkadaşlar bugün sizler için böyle bir çekim yapmak istedim. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. İyi hafta sonları. Dostça kalalım.